Sana samimi bir soru sormama izin ver ve kalbinle cevap ver. Ya birisi seni sessizce seviyorsa, ya seni hayal ettiğinden daha çok düşünen, detaylarını gözlemleyen, seni özleyen ama hiçbir şey söylemeye cesaret edemeyen biri varsa, bu sanıldığından daha sık olur. Bazen aşk beyanlarla değil, küçük tavırlarla, uzun bakışlarla, fark edilmeyen özenlerle gelir. İşin en ilginç yanı ise çoğu zaman bu sessizliğin ilgisizlikle hiçbir ilgisi yoktur. Korkuyla, özgüvensizlikle, yanlış zamanlamayla ya da sadece canı yanmadan sana nasıl yaklaşacağını bilemeyen biriyle ilgilidir. Bugün seninle gerçek bir dost gibi konuşmak istiyorum. Yargılamadan, oyunlar oynamadan, sihirli formüller sunmadan, erkek davranışlarını daha iyi anlamana, gerçek sinyalleri fark etmene ve en önemlisi, olduğun kişiyle uyumlu, hafif ve gerçek bağlar çekecek bir duruş sergilemene yardımcı olmak istiyorum. Ah, devam etmeden önce beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bu hayatında gerçekten fark yaratan içerikler getirmeye devam etmem için bana çok yardımcı oluyor. Devam etmeden önce seni neredeyse yasa dışı sayılabilecek bir e-kitap ile tanıştırayım. Yasak El Kitabı, Manual Prohibido, evli erkeklerde bile işe yarayan o kadar güçlü baştan çıkarma tekniklerini ortaya koyuyor ki en kötüsü de buna karşı koyamıyorlar. Bu herhangi bir erkeğin peşinden koşmasını, ilgin için yalvarmasını ve başka birinin yanındayken bile seni düşünmesini sağlayan görünmez bir güce sahip olmak gibi bir şey. Ama dikkat et, bu kitabı açtıktan sonra bir daha asla aynı kişi olmayacaksın. Link yorumlarda. Birçok erkeği felç eden ve neredeyse hiç kimsenin bahsetmediği sessiz bir korku vardır. Reddedilme korkusu sadece bir hayır cevabı almak değildir. Hali hazırda var olan her şeyi kaybetme korkusudur. Şöyle düşünür, ya hissettiklerimi söylersem ve bu onun beni görme biçimini değiştirirse, ya arkadaşlığımız biterse, ya benim için belirsiz de olsa önemli olan bir şeyi mahvedersem. Bu yüzden kendini korumak adına sessizliği seçer. Hissetmediği için değil, çok fazla hissettiği için. Bazen reddedilme kesinliğiyle yaşamaktansa şüpheyle yaşamayı tercih eder. Ve burada anlaman gereken çok önemli bir şey devreye giriyor. Baskı kurmadan, gizli beklentiler içine girmeden hafif bir duygusal ortam yarattığında güven oluşturursun. Duygusal güven yakınlaştırır. Çekim yasası bunda çok etkilidir. Enerjin kabulü, huzuru ve otantikliği yansıttığında karşıdaki kişi rahatlar. Savunmaya geçmek zorunda kalmadan kendisi olabileceğini hisseder. Bu kimseyi ikna etmekle ilgili değil, izin vermekle ilgilidir. Ne kadar az zorlarsan, o duygunun ortaya çıkacak cesareti bulması için o kadar çok alan yaratırsın. Ve sen hayatını yaşarken, belki farkında bile olmadan, o seni hayal ettiğinden çok daha fazla izliyor. Konuşma tarzına, tepkilerine, seni neyin gülümsettiğine, neyin rahatsız ettiğine dikkat ediyor.
Bazen senin bile anlatmayı unuttuğun küçük detayları hatırlıyor. Bu tesadüf değil, bu dikkattir. Bu sessiz bir ilgidir. Belirgin bir sebep olmasa bile sürekli oradadır. Endişelenir, gününün nasıl geçtiğini sorar, sendeki bir değişiklik olduğunda fark eder. Buradaki sır, bunu hayal dünyasıyla veya paranoyayla karıştırmamaktır. Kafanda hikayeler yaratmakla ilgili değil, hissetmekle ilgilidir. Kaygı duymadan dinlemeyi öğrendiğinde kadın sezgisi çok güçlüdür. Sadece kelimeleri değil, enerjiyi gözlemle. İlgili bir adam hiçbir şey söylemeyebilir ama beden konuşur, tavırlar konuşur, varlığı konuşur. Korkuna değil de algılarına daha çok güvendiğinde her şey netleşir. Bazı durumlarda sessizliği seni kaybetme korkusundan değil, senin dengin olmadığını hissetmesinden kaynaklanır. Birçok erkek para, kariyer, dış görünüş veya hayatlarının bulunduğu aşamayla ilgili derin güvensizlikler taşır. Senden çok hoşlanabilir ve yine de şu an sana sunacak yeterli şeyi olmadığını düşünebilir. Onun zihninde sen daha iyisini, daha çözümlenmiş, daha istikrarlı birini hak ediyorsun. Ve bu acı verir. Çünkü ne kadar çok hissederse, kendini küçük hissetmemek için o kadar uzaklaşır. Bu uzaklaşma ilgisizlik değil, öz sabotajdır. Burada değerli bir ders var. Kimsenin güvensizliğine sığmak için kendini küçültmek zorunda değilsin. Gerçekten yardımcı olan şey, kapsayıcı ve doğal bir duruş sergilemektir. Mükemmelliği değil, varlığı, bağı ve dürüstlüğü önemsediğini basit tavırlarla göstermektir. Titreşimin üstünlük taslamadan veya muhtaçlık duymadan hak edişi ve hafifliği yansıttığında, karşı tarafın saklanmak yerine büyüyebileceği bir alan yaratırsın. Çekim yasası söylediklerinden ziyade yaydığın enerjiye yanıt verir. Bir de tüm bunları hisseden ama doğru zaman fikrine hapsolmuş adam vardır. Sevgiyi yaşamak için önce tüm hayatını düzene sokması gerektiğine inanır. Daha çok kazanmalı, daha özgüvenli olmalı, daha hazır olmalıdır. Sorun şu ki, o mükemmel an neredeyse hiç gelmez. Aşırı planlama, hissettiklerini ertelemenin zarif bir yolu haline gelir. Bu sırada duygular sadece zihninde var olan ideal bir koşulu bekleyerek saklı kalır. Burada enerjisel zaman kavramı devreye girer. Gerçek bağlar katı takvimleri değil, uyumu takip eder. Sen hiçbir şeyi zorlamadan sadece hayatını neşeyle, heyecanla ve dürüstçe yaşayarak buna yardımcı olabilirsin. Baskı olmadan duygusal açıklık, bağımlılık olmadan neşe ve oyunlar olmadan otantiklik sergilediğinde bağı doğal olarak hızlandırırsın. Çünkü enerji uyumlu olduğunda zaman bir engel olmaktan çıkar ve bir sonuç haline gelir. Bir adam seni gerçekten sevdiğinde bu kelimelerden çok davranışlarında görülür. Kendini çok iyi ifade edemeyebilir ama varlığını hissettirir. Sadece işine geldiğinde değil, süreklilik arar. Hayatınla ilgilenir, sınırlarına saygı duyar, senin için neyin önemli olduğuna dikkat eder. Gerçek bir duygu sürekli bir kafa karışıklığı yaratmaz, bir özen ve tutarlılık hissi getirir. Yoğun ve dengesiz olan geçici etkilenmenin aksine Gerçek ilgi sakin ve sağlamdır. Dünyaları vaat etmez ama varlığını sunar. Açıklama yapmadan kaybolmaz, duygularınla oynamaz. Bu yüzden sadece süslü cümlelere kapılmamak çok önemlidir. Kelimeler büyüleyebilir ama eylemler gerçeği ortaya çıkarır. İstisnaları değil, kalıpları gözlemlemeyi öğrendiğinde seçimlerin daha bilinçli hale gelir. Sadece anlık arzunun olduğu yerlerde ısrar etmeyi bırakır ve günlük hayatta sana gerçekten değer verdiğini gösteren kişiye değer vermeye başlarsın. Bu duygusal olgunluktur. Sürekli şüphe yerine netliği, kaygı yerine huzuru seçmektir. Aynı zamanda birçok kadının farkında olmadan yaptığı ve aşık bir adamı bile uzaklaştırabilecek bir şey vardır. Acele, şaka yoluyla gizlenmiş baskı. Kaybetme korkusuyla bağın ritmini kontrol etmeye çalışmak. Bu kötü bir niyetten değil, güvensizlikten gelir ve tamamen insanidir. Ancak enerjisel olarak bu ağır gelir. Henüz inşa edilmekte olan bir şeyi hızlandırmaya çalıştığında, sen doğrudan bir şey söylemesen bile karşı taraf baskıyı hisseder ve baskı çekimle uyuşmaz. Çekim yasası hafiflik ve güven temelinde çalışır. Kendi değerine ve olayların doğal akışına güvendiğinde rahatlarsın. Ve sen rahatladığında karşı taraf yakınlaşmak için kendini daha rahat hisseder. Bu daha az şey yapmakla ilgili değil, daha bilinçli yapmakla ilgilidir. Daha az kontrol, daha çok varlık, daha az beklenti, daha çok gerçeklik. Kendi benliğine ne kadar çok çıpalandırılırsan, senden hoşlanan birinin korkusuzca ve engelsizce bir adım atması o kadar doğal hale gelir. Peşinden koşmadan çekmek, ilgisizmiş gibi davranmak ya da olmadığın biri gibi görünmek demek değildir. Varlıkla ilgilidir. Bir kadın o anın içinde bütünüyle var olduğunda, kim olduğuyla barışık olduğunda bu doğal bir manyetizma yaratır. Hafif baştan çıkarma otantiklikte başlar. Gerçekten dinleme tarzında, özenle cevap vermende, her an kendini denetlemeden gülmende gizlidir. Çok konuşmak ya da saklanmakla ilgili değil, kendini gerçekle ifade etmekle ilgilidir. Bir adam enerjinin temiz olduğunu, baskı ve ağır beklentiler içermediğini hisseder. Enerjisel iletişim her türlü teknikten çok daha yüksek sesle konuşur. Kendi hayatını yaşadığında, kendine baktığında, ilgi alanlarını koruduğunda ve diğer kişiyi mutluluğunun merkezi haline getirmediğinde bir şeyler değişir. Çekmeye çalışmayı bırakır ve çekici olmaya izin verirsin. Bu bilinçli dişilliktir. Yarışmamak, kanıtlamamak, çatışmamak, bağın oyunlardan değil, uyumdan doğduğuna güvenmektir. Kim olduğun gerçeğini ne kadar onurlandırırsan, birinin sana samimi bir şekilde yaklaşması o kadar kolaylaşır. Ve tüm bunları anlasak bile temel bir şeyi hatırlamak önemlidir. Bir adamın sessizliği senin değerini belirlemez. Hiçbir zaman belirlemedi. Bazen o, seninle hiçbir ilgisi olmayan korkularla, güvensizliklerle ve sınırlamalarla savaşıyordur. Kendini çok fazla sorgulamaya, küçültmeye veya başkasının sessizliğine sığmak için şekillendirmeye başladığında kendinden uzaklaşırsın ve aşk asla böyle başlamaz.
Aşk, kendini seçtiğinde başlar. Kendine saygı duyduğunda, kendini kabul ettiğinde ve kendine almayı beklediğin o naziklikle yaklaştığında başlar. Çekim yasası bu konuda nettir. Dünya, senin içsel duruşuna cevap verir. Kendine kibir duymadan ama muhtaçlık da hissetmeden gerçekten değer verdiğinde bu hissedilir. Kimseyi değerine ikna etmek zorunda değilsin. Seninle uyumlu olan kişi bunu doğal olarak hissedecektir ve uyumlu olmayan kişi ise zaten şu an inşa ettiğin yolun bir parçası değildir. Yani şu andan itibaren en önemli şey birini tavlamak için bir şey yapmak değil, olduğun kişiyle uyumlanmaktır. Daha çok gözlemle, daha çok hisset, dürtüsel olarak daha az tepki ver. Eğer bir ilgi varsa o ilgi baskıyla değil, alan tanındığında büyür. Duygusal enerjine, kendine davranış biçimine, kabul ettiğin şeylere dikkat et. Açık olduğunu göster ama sınırlarını koru. Nazik ol ama kendini terk etme. Bir şeyleri hızlandırma isteği geldiğinde kendine dön. Nefes al, güven, hayatını yaşamaya devam et. Sağlıklı bağlar duygusal fedakarlık değil, varlık ister. Ve varlık içeride başlar. Kendi sevginden yola çıkarak hareket ettikçe etrafında daha fazla netlik yaratırsın. Bazı adamlar yaklaşacak, bazıları yaklaşmayacak. Ve bu sorun değil, bu bir kayıp değil, bir ayıklanmadır. Gerçek olan doğal olarak gerçekleşecek alanı bulur. Senin görevin sonuçları zorlamak değil, yol kendini açarken kim olduğunun arkasında durmaktır. Bunu yaptığında ilişki bir arayış olmaktan çıkar ve hafiflik, güven ve zamana saygı ile bir sonuç haline gelir. Her gün yaydığın enerjiye güven. Kendini seçtiğinde dünya sana cevap verir. Doğrulukla, sakinlikle ve umutla yürümeye devam et. Gerçek olan seni doğru zamanda doğru şekilde bulacaktır. Burada olduğun için teşekkürler.